Allah nimet verdikten sonra o nimetin karşılığını istiyor bu dünyada böyle. Mal veriyor, zekat vereceksin. Zekat vermekle farzdan kurtardın. Diğer malın vebalinden kurtarabilecek misin? Bazıları öyle zannediyorlar. Yok. İnfak ettin mi bakalım? Komşun aç yatıyordu orada. Ona baktın mı haberin var. Gazze bugün açlıktan ölüyor. Bizim kahvaltılarımızda kuş sütü eksik. Ne olacak? Ha? Hazreti Ömer radıyallahu anh'a o balla zeytinyağını getirdikleri zaman da kavmim içerisinde korkarım ki açlar vardır, onlar varken halife olarak ben buna el uzatamam diyen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sorumluluğu vebalini düşünün. Bugün açlıktan ölüyor ya çocuklar, insanlar orada. Bağırıyor oradan Ebu Ubeyde sellemehullah. Neredesiniz diyor ey ümmet? Aylardır ses yok. Şimdi neyi tartışıyoruz? Şehit oldu mu olmadı mı? Ya şehit olduysa inde rabbihim yurzakun. Onlar Allah katında rızıklandırılıyorlar. Her türlü yaşamayı seçti adamlar. Kardeşim üzüleceksek kendi adımıza üzülelim. Biz bu veballe, bu sorumluluklarla nasıl Allah'ın huzuruna gideceğiz? Bunu düşünelim. O adamlar her türlü yaşamayı seçtiler. Yaşıyorsa zaten yaşıyordur. Allah'ın yolunda cihad ediyor. Yarın sonu ne? Zaten o yolun yolcusu. Yatağında mı öyle ölmek istiyorlar zannediyorsunuz? Yok. O yolun yolcusu. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün. Biz muhteremler onun için bizim uğraştığımız şeylere bak.